Sesim geliyor mu bilmiyorum. Peki o zaman mikrofonsuz söyleyeyim. Türkiye Suriye değilse, Türkiye'de Suriye'deki gibi, İran'daki, Irak'taki gibi kan akmıyorsa, insanlar mezhepleri yüzünden doğranmıyorsa, etnik kimliğinden dolayı doğranmıyorsa, herkesin laik demokratik cumhuriyete sahip çıkması gerekiyor. Herkesin o cumhuriyeti kuran, Başbakanın, Cumhurbaşkanının her gün küfrettiği Mustafa Kemal Atatürk'e sahip çıkması gerekiyor. Ben bu duygularla tekrar söylüyorum, büyük onur duyuyorum Muğla'da bulunmaktan, çünkü Muğla bizim partimizi burada birinci parti yaptı. Emeği geçen, ismini bildiğim bilmediğim herkesi tekrar saygıyla kucaklıyorum. Herhalde bilerek yaptım.